Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Mercedes A yüz seksen dizel. Mercedes A serisi aslında tarihi çok eski ama biz A serisini artık bu yeni otomobillerden tanıyoruz. A serisi ilk defa W yüz altmış sekiz kasa koduyla bin dokuz yüz doksan yedi yılında üretime başlamıştı. Küçük bir M P V'ydi. iki bin dört yılına gelindiğinde W yüz altmış dokuz kasa koduyla yeni kasası üretildi. iki bin on iki yılına gelindiğinde ise hatchback C segmenti bir premium otomobil oldu. iki bin on sekiz yılına gelindiğinde ise karşınızda görmüş olduğunuz sedan versiyonu A serisi olarak tanıtıldı. Eskiden A'ların sedan olan versiyonları C L A olarak adlandırılıyordu. Artık sadece A serisi olarak adlandırılıyor. Bu otomobilin kasa kodu W yüz yetmiş yedi. W yüz yetmiş yedi bunun hatchback'in kodu aslında. Sedan versiyonunda V yüz yetmiş yedi adını veriyor Mercedes. Bununla birlikte bir de Z yüz yetmiş yedi var. O ise Çin'de üretilen iki inç civarında daha uzun olan uzun dingil mesafeli versiyonu. Yani A yüz seksen veya A iki yüz Long versiyonu. Test konuğum olan araç Nisan iki bin on sekiz yılında üretilmeye başlandı. Almanya, Çin, Finlandiya, Macaristan, Meksika, Tayland ve Endonezya'da üretiliyor. Aracın platformu Mercedes grubunun bir süredir kullandığı M F A iki platformu. Araç önden motorlu önden çeker veya önden motorlu dört çeker olarak üretiliyor. Araçla birlikte dünya üzerinde bir nokta üç litrelik M iki yüz seksen iki kodlu dört silindirli turbo benzinli ve iki litrelik iki farklı turbo benzinli motorlar sunuluyor. Bunlar M iki yüz altmış ve M yüz otuz dokuz. Benzinli bir üçte bir de plug-in hibrit versiyonu var. Plug-in hibritler A iki yüz elli E olarak veya A iki yüz yirmi E olarak geçiyor. on beş nokta altı kilowatt saatlik lityum iyon bir batarya ile geliyor. Dizel olaraksa O M altı yüz sekiz kodlu Renault tarafından alınan bir nokta beş litrelik turbo dizel ünite, tabi dört silindirli. Bir de O M altı yüz elli dört olarak adlandırılan Mercedes'in çok uzun süredir kullanmış olduğu iki litrelik turbo dizel üniteler görev yapıyor. Benim test kodum olan araç A yüz seksen dizel. Bu otomobilin üzerinde Renault grubundan alınan bir nokta beş litrelik dört silindirli dizel motor görev yapıyor. Ben bu otomobili Ankara Otonomi Dereda Oto'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek başlamak istiyorum. Aracın N C A P'ten alınmış mini minnacık beş yıldız test sonucu var. Test konuğum olan araç A yüz seksen dizel Style olarak geçiyor. Bunun Style Black Art versiyonu var. Bir de A M G versiyonu var. Bu üç donanım paketiyle satılıyor bu spek. Bir de tabii bir üçlerinin bir yüz otuz altı beygir gücünde olanları var. Bir de yüz altmış üç beygir gücünde olanları var. Onu da eklemek isterim. Bu araç iki bin yirmi model arkadaşlar ve bir nokta beş litrelik dizel motoruna yedi ileri D C T adını verdiği Mercedes'in çift kavramalı bir otomatik şanzıman eşlik ediyor. Motor yüz on altı beygir güç ve iki yüz altmış Newton metre tork üretebiliyor ve bin dört yüz kiloluk ağırlığını sıfırdan yüz kilometreye on nokta altı saniyede çıkarabiliyor. Euro altı nokta iki normlarına uygun bir motor bu motor ve dört yüz yirmi litre bagaj hacmi, kırk üç litrede mazot tank kapasitesi sunuyor. Şimdi Style paketli bu A yüz seksen dizelin detaylarına bir geçelim hep birlikte. Ön tarafta L E D aydınlatmalar bulunuyor ve aynı zamanda L E D sinyal ve gündüz lambaları var. Ben meşgule atınca demek ki meşgulümdür. Farların kenarında Mercedes-Benz yazıları dikkat çekiyor ve ön arka park sensörleri bulunuyor. Aracın panjur kısmı yeni Mercedesler gibi dizayn edilmiş.
Oldukça güzel büyük bir Mercedes logosu var. Burun kısmı yere bakıyor ve kaputun neredeyse beşte birini kaplamış bir tampon yer alıyor. Yan tarafta şöyle görüyorsunuz sportif jantlar var. Bunlar orijinal jantlar değiller. Yine bu otomobilde de çok kollu jantlar geliyor ama daha küçük jantlar geliyor. Bu jantlar on sekiz inç boyutunda, dediğim gibi standartında bu jantlar gelmiyor. Tabi bu donanımın standardında. Yandan baktığımda otomobilde tek ve derin bir omuz çizgisi görüyorsunuz ve geri kalan hatları birazcık yuvarlak, yumuşak hatlar. Bu otomobilde yakışıyor açıkçası. Çünkü küçük otomobillerde çok küt hat bazen sırıtabiliyor. Bir tık böyle yumuşatılmış hatlar daha güzel gözüküyor. Yine yan tarafta arka çamurlukların bir tık çıkıntılı olduğunu görüyorsunuz. Arka stop lambaları da led yanıyor bu otomobilin. Çamurlukların içerisine doğru büyüyerek devam ediyor. Arkada park sensörleri yine bulunuyor. A yüz seksen dizel yazısı da bagaj kapağının üzerinde yer alıyor. Şimdi şuradan bagaj kapağını bir açalım. Bu bagaj kapağı bu donanımda elektrikli açılmıyor ama açılış hissiyatı oldukça güzel. Burada dört yüz yirmi litrelik küçük bir bagaj hacmi bulunuyor. İçerisi püskürtmeyle kaplanmış. Aşırı kaliteli değil ama kalitesiz de değil. Bagaj kapağının üst kısmında aydınlatma ve arka koltuk yatırma tuşları bulunuyor. Bununla birlikte bagaj kapağının, yani kapak kısmının üstünde de bir tane aydınlatma yer alıyor. Bu hem dışarıyı hem içeriği aydınlatıyor. Gayet güzel bir aydınlatma. İçerisine doğru geçelim şimdi. Kapı hissiyatları oldukça güzel. Kapı üstleri burada yumuşak bir plastik. Şuralar yine derimsi bir malzemeyle kaplanmış. Buradaki kromlar yine ben Mercedes'im diyor. Şurada çok güzel piyano bilek kaplamalar var ve kapı kolu dizaynlarını da beğendim. Kapı içi gözleri çok büyük değil. Ulaşımı da bir hayli gördüğünüz gibi zor. İçerisine geçtiğimde üç tane kafalık görüyorsunuz. Camuş derisi gibi kalın derileri var. Bu derilerin kalitesini bir hayli beğendim. Arkada kol dayanağı mevcut değil. Bu koltuklar altmışa kırk oranda yatabiliyor. Yatınca da neredeyse düz bir alan oluşuyor. Koltukların minder kısımlarının çıkıntıları, şekilleri oldukça güzel. Bir hayli rahat ediyorsunuz içerisinde aslında. Burayı da beğendim. Ortada bir şaft tüneli bulunuyor. Onun hemen üzerinde bir açık bir kapalı göz var. Kapalı gözün içinde iki tane U S B Type-C çıkışı yer alıyor. Bu şaft tünelinin kaplı olduğu halının kalitesini aşırı beğenmedim açıkçası. Ama en nihayetinde bu bir A serisi. Otomobilde arkadan ön tarafa bakış benim gözümün önünden bu şekilde. Oldukça ferah bir tavan yapısı var bu otomobilin. Yine tavanda tutamakların içerisinde aydınlatmalar ve askı aparatları bulunuyor. Bestunları siyah renkte kaplı. Ayarlı emniyet kemeri mandalları bulunmuyor orada. Ön tarafta da tutamaklar yer almıyor maalesef. Araçta diz mesafesi iki parmak civarında. Baş mesafesi ise şöyle beş parmak. Tavan kısmı gerçekten bir hayli ferah bu otomobilin. Şöyle kapısını kapattığımda da görüyorsunuz. Burada görüşüm gayet iyi arkadaşlar. Hani böyle çok yerin dibinde değilim. Şimdi gelelim ön tarafa. Önde kapılar daha ağırlar ve daha kalın kapı içleri. Buralar şöyle deri kaplı. Bakın şuraya doğru kalınlaşıyor, oldukça güzel. Bura plastik, şura derimsi bir malzemeyle kaplı. Şu içeride kilit tuşları var.
Dört camımız tam otomatik açılıp kapanıyor. Cam kilidi var. Bagaj açma tuşu ve altı pedle kaplı bir göz bulunuyor. Bura daha ferah bir göz. İçerisine geçtiğimde yine koltuklar bir hayli güzel duruyorlar. Oldukça da rahatlar. Minderin burun kısmının ayarı var ve bu otomobilde en sevdiğim detay şöyle gördüğünüz gibi baldır uzatma geliyor. Bu donanım paketinde de bunun gelmesi güzel. Koltuk ayarları ama manuel geliyor. Tabii A serisinin bazı versiyonunu alırsanız manuel ayarlı gelir bunlar. Bu gayet normal. Ama şu baldır uzatmalar gerçekten ekstra olmuş ve güzel olmuş. İçerisine geçtiğimde burada şöyle her tarafa dönebilen havalandırma menfezlerini görüyorsunuz. Tabii sağa sola çevirdiğim zaman bu açılıp kapanıyor. Bunun özelliği bu. Ama oldukça güzel gözüküyorlar. Piyano black ve krom kaplamalar var. Bu alt tarafta karbon görünümlü plastik bir kaplama var. Elektromekanik el freni burada ve otomatik far bu otomobilde bulunuyor. Aynı zamanda arka sis lambası da burada. Marşa bastığımda şöyle küçük bir kadran benim karşıma çıkıyor. Kadranı değiştirebiliyorsunuz. Mesela şuradaki dokunmatik tekerlekten kadranı farklı hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde farklı verileri görmeniz mümkün. Tabii daha büyük kadranlı olan versiyonları da var ama bunda da bu farklı kadranları kullanmak güzel olmuş. Açıkçası bu yönünü beğendim. Şöyle bir şunu açalım. Ben en çok bunu beğendim. Bununla birlikte buraya navigasyon yansıtabiliyorsunuz. Yardımcı ayarları, seyir özelliklerini görebiliyorsunuz. Multimedyayı buradan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz şöyle kadranda bırakalım bunu. Ortaya geldiğimde yine aslında aynısından bir tane ekran yer alıyor. Neredeyse aynısından. Bu bir tık daha dikdörtgen sadece. Şurası şöyle komple bir çerçeveyle kaplanmış ve aradaki mesafe bayağı bir boş ama ekranların netliği bunu e, tolere ediyor diyebilirim. Şöyle geriye taktığım zaman bu şekilde bir geri görüş kamerası karşıma çıkıyor. Onun dışında buradaki ayarları direksiyonun sağ tarafından yapabiliyorsunuz. Direksiyonun sağ tarafından buradaki veriler arasında geçişler yapabilmeniz mümkün. Şöyle hatta size göstereyim. Mesela araç ayarlarına girelim. Burada tabela okuma sistemini görüyorsunuz. Kamera ayarları. Bu otomobilde çarpışma önleme sistemi var. Bunu ayarlayabiliyorsun. Dikkat yardımcısı dediği yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi var. Bunu da hassas standart olarak veya sadece ikaz olarak ayarlaman mümkün. Bunun dışında bir kör nokta arı sistemi bulunmuyor ama bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burasının kullanımı kolay. Şu alanın kullanımını da beğendim. Dokunmatik hassasiyeti gayet güzel. Burada deri kaplı bir direksiyon var. Daha dolu versiyonlarında direksiyonun göbek kısmı krom kaplı geliyor. Bunda siyah geliyor. Ama direksiyonun ayarı güzel. Derinlik yükseklik ayarı da var. Şanzıman kolu da burada. Bu otomobil koldan vitesli bir otomobil. Şöyle aşağı indiğim zaman burada stop start ve anahtarsız çalıştırma tuşunu görüyorsun. üç tane havalandırma menfezi. Alt tarafında mekanik ayarlayabileceğin klima tuşları ve dörtlü flaşör. Onun altında da şöyle komple piyano black'le kaplanmış bir alan karşıma çıkıyor. Bu kapağı açtığım zaman bir on iki volt çıkışı, geniş bir alan, iki tane bardaklık. Bardaklığın şöyle bastığımda açılan sıkıştırma aparatları da var. Bununla birlikte dinamik select tuşu var. Buna bastığım zaman burada aracın modlarını seçebiliyorum. Eco, Individual. Individual'da da motor tepkisi, şanzıman tepkisi, direksiyon tepkisi ölçebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Şurada bir geri görüş kamera tuşu yer alıyor. Burada ses açma, kapama ve müzik kapatma tuşu var. Hemen arkasında bir göz var. Ben buraya anahtarı koydum. Şöyle oldukça güzel bir anahtarı var. Şurada da galiba dolularında bir kontrol ünitesi oluyor. Bunun yerini boş bırakmışlar. Arkasında da hemen şöyle iki tane kap kanatlı İçerisi de püskürtmeyle kaplanmış bir kol dayanağı karşıma çıkıyor. Sağ tarafa geçtiğimde kilitsiz standart bir torpido gözüyle karşılaşıyorum. Bunun içerisi kaplı değil fakat aydınlatmalı. Yukarıda ışıklı makyaj aynaları, şöyle oldukça güzel dizayn edilmiş iç aydınlatmalar, otomatik kararma özelliği olmayan iç dikiz aynası ve bir de gözlüklük bulunuyor. Ben yeni A serisine ve B M W'deki B serisine aslında güncel Jetta diyorum. Çünkü bu otomobiller bu iki firmanın kalite standartlarının biraz altında ama fiyatları da altında zaten ve segmentleri de belli. Bu otomobillerin müşteri kitlesi aslında demin de söylediğim gibi daha önce, bundan beş sene önceki Jetta müşteri kitlesi. Onları çekmeye çalışıyorlar. Önden çeker arabalar zaten e, ve bunu da başarıyorlar. Biraz daha premium bir otomobil binmiş oluyorsun benzer paralara. Şimdi teste başlayalım. Bakalım bu bir beş dizel motor bizi nasıl götürecek. Hadi gidelim. A serisinin içerisindeyim. Bu serinin süspansiyon sistemleri de sedan versiyonuna değişmiş. Hatchback'inde doğru hatırlıyorsam tam bağımsız süspansiyonlar vardı. Fakat bu sedan versiyonda önler MacPherson, arkalar torsiyon çubuğuyla geliyor. Bu donanımla ve motorla alakalı da olabilir. Çünkü bir beş dizel versiyonu ve bu donanım aslında bu otomobilin makul fiyatta satılması planlanan versiyonu. O yüzden bunda hem bagajı biraz daha büyütmek için hem de fiyatı düşürmek için torsiyon çubuğu tercih edilmiş olabilir. Bu otomobilde torsiyon çubuğu var arkadaşlar. Aracın içerisine bindiğimde koltuklar ilk başta dikkatimi çekti. Demin de söyledim, çok rahat koltukları var. Bunu beğendim kesinlikle. Bununla birlikte bu otomobilin süspansiyon sistemi, süspansiyon sistemi sert. Bu üzerindeki on sekiz inçlik jantlardan da olabilir bu. Ama sert bir süspansiyon yapısı var zaten. Arka tarafta özellikle konforun bir hayli düştüğünü hissedebiliyorum. Ama bu konforun düşmesi bir Mercedes'e göre konfor düşmesi. Bu segmentte alacağınız birçok otomobilin konforu zaten bu seviyede. Mercedes konforunu standart otomobiller seviyesine düşürmüş diyebiliriz. Onların da bir tık gergin halini almış diyebiliriz. Mesela bu otomobilin süspansiyon sistemi ortalama bir Seat Leon F R gibi çalışıyor. Bunun dışında aracın bu iç konsol dizaynını bir hayli beğendim arkadaşlar. Görüş açıları gayet güzel. Bu aynalar neredeyse A sütunlarına yapışık olsa da görüş açıları güzel. Orta aynada karartmanın olmaması beni çok ciddi şaşırttı. Tamam, maliyet düşürme politikası, evet buna hak veriyorum ama sonuçta bir Mercedes'in içerisindeyiz diye düşünüyorum. Araçta pedal shift'ler var. Bunlar güzel. Yani ilginç şeyler var. Mesela kararan ayna yok, pedal shift var. Makul versiyon normalde ne olur? Pedal shift'i çıkartırsın, kararan aynayı koyarsın. O daha iyi bir görsel sunar kullanıcıya. Daha kullanışlı bir detaydır bana göre. Ama Mercedes burada tam tersini yapmış. Pedal shift'leri standart koymuş. Aktif güvenlik sistemlerinin olması güzel bir detay. Bugün hani bu paraları alabileceğiniz ortalama V A G grubu bir otomobilde standart böyle aktif güvenlik sistemleri yok. Çarpışma önleme, şerit takip sistemi gibi sistemler yok ama bu otomobilde bu versiyonda dahi var. Deri koltukların kalitesini de beğendim bu arada. O da gayet güzel. Bununla birlikte içerideki eşya gözleri eski A serilerine göre daha kullanışlı bu konsol.
En azından ayrı bardaklıklarınız var. Onun önünde yine kocaman bir gözünüz var. Arkada kanatlı bir torpido gözünüz var. Bunlar güzel detaylar ve şekilleri kare olması veya dikdörtgen olması da güzel. Çünkü böyle olunca daha kullanışlı oluyorlar. Bu araç önden çeker bir araç tabii. Onu dışarıda da söylemiştim. Aracın direksiyon tertibatının hissiyatını beğendim. Mercedes gerçekten sürüş anlamında yeni, özellikle bu küçük otomobillerine birçok şey katıyor. Mesela direksiyon hissiyatını artık konfordan sportife çeviriyor. Bu otomobilde onlardan bir tanesi. Hem tutuşu çok güzel, hem bu offsetli yapısını beğendim, hem de e, yani benim buradan vermiş olduğum komutlara etkisi lastiklerde çok hızlı oluyor. Net bir direksiyonu var. Onu da beğendim açıkçası. Bu arada dönüş çapı on bir metre civarında, gayet güzel. Çat diye dönüveriyorsunuz her yerden. Yani pıtı pıtı bir araba. Hem şehir içinde hem şehirler arası kullanımlarda zorlamadan kullanıyorsunuz. Aracın yalıtımına gelelim. Süspansiyon tarafındaki yalıtımı yetersiz buldum. Bozuk yollarda süspansiyonlar biraz sesli çalışıyor. Paldır küldür çalışmıyorlar. Yani bir B segment otomobil gibi değil. Ama süspansiyon çalışma sesini birazcık duyuyorum. Bununla beraber yol sesi bu otomobilde garip bir şekilde beklentimin altında. Yaklaşık seksenden sonra yol sesi gelmeye başlıyor. Ben daha erken gelir diye düşünüyordum ama yol sesi var mı? Var. Ama az geliyor. Böyle ciddi bir yol sesi gelmiyor bu otomobilde. Rüzgar sesi yaklaşık yüz ondan sonra gelmeye başlıyor ama yine çok fazla gelmiyor. Bu otomobilde en çok duyduğumuz ses motor sesi açıkçası. Bu bir beş dizel motor sanki bir Mercedes'te değil de bir Clio'daymış gibi ses çıkartıyor. Yani şu an zaten siz de duyuyorsunuzdur. Gaza her yüklendiğimde dizel motorun sesini duyuyorum. Bir de düşük duymuyorum. Özellikle şehirler arası yolculuklarda şöyle doksanın seksenin üzerinde giderken çok ciddi bir motor sesiniz yok. Oradaki gelen ses akustiği gayet güzel. Alttan biraz hırıltı geliyor gaza bastığınız zaman. Onun dışında şu an mesela doksan altı kilometre hızdayım. Hiçbir şey duymadan gidebiliyorum. Ama özellikle şehir içi kullanımlarında bu motor sesi daha çok geliyor ve beni birazcık bir tık küçük ifaktan rahatsız etti arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kalkışlarda ilk çalıştırdığınızda yerinde çalışırken bu sesi daha fazla duyuyorsunuz. Bakın. Dizel motor sesi var arabada. Yani onun dışındaki yalıtımını beğendim. Mercedes yalıtım konusunda gerçekten güzel bir iş çıkartmış. Öz- özellikle önceki nesline göre bakacak olursak bu otomobilin içerisindeki trim aksamının sesi, yerleşimi, yalıtımı önceki nesline göre daha güzel. Bazı versiyonlarını kıyaslıyorum. Bunun dolusuna da bindim ben. Daha da beğendim. Daha sade gözüküyor aslında ama böyle ee, Çin yapımı S-Class gibi gözüküyor. Ama gerçekten binince hoşunuza gidiyor. Güzel yani. Ben bu arabayı alır kullanırım. Memnun da olurum açıkçası, onu da söyleyeyim.
Dizayn tabii eski nesline benziyor ama ona göre bir tık daha açmışlar otomobilin içerisine. Çok daha ferah hissediyorsun bu otomobilde. Eski nesil C L A'lara göre diyorum bunu. Özellikle görüş açıları daha güzel bir hale gelmiş. Yine A sütunları çok ince değil ama daha inceler. C sütunları yine kalın ama görüş açıları güzel. Yani burada bana göre Mercedes mühendisleri görüş anlamında bir çalışma yapmışlar. Yani biz bu arabanın görüşünü biraz daha açalım, biraz daha iyi bir hale getirelim diye bir çalışma yapmışlar diye düşünüyorum. Bunda da başarılı olmuşlar. Gerçekten benim hoşuma gitti. Bu araçtaki e, şey de güzel. Yani enine genişlik de gayet güzel. İki kişi oturduğun zaman rahatlıkla ortalama bir C segmenti otomobili mesafesinde oturabiliyorsun. Hani daralmıyorsun içerisinde. Ya az para verdik, ucuza bir Mercedes aldık ama böyle bitişik bitişik gidiyoruz demiyorsun. O da güzel bir detay olmuş. Ya bak şu an mesela çok güzel akıyor. Şanzımanın gidişi, motorun sessizliği şu aralarda çok iyi. Ama evet yani böyle. Yine çok değil. Rölantideyken ve düşük hızlarda daha fazla geliyor ama onu söyleyeyim. Öndeki arabaya yaklaştığım zamansa hemen burada bana bir kırmızı uyarı veriyor önce. Zaten orada iki mod var. Uyarı modu var, bir de frenleme modu var. Onları değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bakalım bu otomobilin hızlanması nasıl? Onlardan bahsedelim size. Bu bir nokta beş dizel motorun özelliği çok az yakması. Açıkçası birçok firmanın yöneticilerinin bir kısmına veya işte saha sorumlularının bir kısmına bu otomobili verebileceğini düşünüyorum. Çünkü yakıt maliyeti çok düşük. İkinci eli güzel. Hemen geri satılabilir. Kiralamada belki pahalı olabilir biraz ama prestiji de en azından yüksek. Firma Mercedes vermiş oluyor. Bence onları da hedefe koymuş bir otomobil olmuş diyebilirim bu otomobil için. Şeyini beğenmedim ama bu arabanın bu sinyal koluyla vites kolunu beğenmedim. Biraz kalitesiz geldi onlar bana. Onlar daha kaliteli olabilirdi. Kopmaz bir şey olmaz ama yani böyle bir tık daha etli, dolgun, hani Mercedes ya, öyle isteriz her zaman, öyle olabilirdi diye düşünüyorum. Bu otomobilde maalesef öyle olmamış. Yakıtından bahsedeyim. Yakıtı şehir içinde bu arabanın şu an full şehir içi ortalaması yedi litre. Ee, şehir içinde ortalama tüketeceğiniz yakıt beş buçuk litre ile yedi buçuk litre arasında. Çok rahatlıkla altı litrelerde gezebilirsiniz. Şehir dışında tüketeceği yakıt dört dört litrelere kadar çok rahatlıkla düşüyor. Çift kavramalı şanzımanın tepkileri daha güzel olmuş. Eski nesline göre geliştirilmiş bu şanzıman. Daha pamuk gibi vites değiştiriyor. İşte tümsek geçişleri, yokuş inişler veya çıkışlar haricinde pek bir yerde de kararsız kalmıyor. Oldukça stabil çalışıyor. Hani normal standart kullanırken vites yokmuş gibi kullanıyorsun. Bu şanzımanın tepkilerini de beğendim ama işte ani kalkışlarda, tümsek geçişlerinde falan birçok çift kavramalı şanzıman gibi bunda da böyle ani, böyle anlık bir saniyelik falan yani yarım saniyelik bir kararsızlık söz konusu olabiliyor. O bunda da var ama çok ciddi bir seviyede değil ama var mı? Evet var. Şimdi ben bu arabaya ilk bindiğimde, böyle aldığımda test için, sürdüğümde, kullandığımda böyle bir garipsedim önce. Bir tık böyle maliyeti düşürülmüş, bir tık zayıf gibi geldi. Sonra kullanmaya başladıkça baktım otomobilin donanım seviyesi aslında yani böyle boş gibi değil. Konforu, özellikle yalıtım seviyesi kötü değil.
Otomobil kullandıkça böyle kendini sevdiren bir otomobil oldu. Kullandıkça beğendim ve maliyetlerin düşük olması gerçekten önemli. Çünkü bugün bir Mercedes değil, hangi marka otomobil kullanırsanız kullanın, maliyetler ciddi manada artmaya başladı. Aslında enflasyon etkisini bu bakım maliyetleri, sigorta maliyetleri daha geç yansıttı diyebilirim. Çünkü bir otomobilin fiyatı aşağı yukarı üç kat dört kat arttı. Ama kasko sigortanın fiyatı veya işte bakım maliyetlerinin fiyatı bir anda böyle artmadı. Onlar arkadan yavaş yavaş küçük küçük arttılar. Bu arada şerit takip sistemi çok güzel çalışıyor. Yumuş yumuş çalışıyor. Böyle mini mini çalışıyor. Elim direksiyon üstünde ise pek bir şey yapmıyor. Sadece böyle anlık benim elimde direksiyonda değilse, hızlıca şerit değiştireceksem o zamanlarda böyle patır patır vurabiliyor. Ama onun dışında gayet yumuşak çalışan bir şerit takip sistemi de var. Şimdi şurada duralım, dönelim. Dynamic Select'ten Sport'a alalım modumuzu. Her şeyimiz sportta olsun. Şurada duralım ve bir dip gaz yapalım. Bakalım nasıl gidecek bu araba. Dip gaz yaptım. Beklentimden hızlı kalkıyor. yüz, yüz yirmi. Bakın yalıtıma bakın. yüz kırk. Bak buralarda başlıyor. Buralara kadar çok iyi yani. Hatta tam yüz otuz civarlarında böyle bir artıyor ama yüz kırklarda daha belirgin oluyor. yüz altmışlara geldik. Gerçekten performansı da yeterli. Gayet iyi. Konfort modu alayım şimdi. Mesela yedinci viteste yüz yirmi dört kilometre hızda bin dokuz yüzlü devirlerde gidiyor. Devir oranı da gayet yerinde. Bununla birlikte aracın yani tepkileri de gayet güzel arkadaşlar. Hani torsiyon falan ama yolu molu da bırakmıyor. Gayet güzel. Arka tarafı da böyle çok oynak değil. Ee, hani böyle gazlıyorsun. Bazen şeritten şeride atlıyorsun falan. Arka tarafı seni yolda bırakacak. İşte bunun arkası kayar falan şeklinde değil. Güzel ayarlamışlar. Burununu güzel takip ediyor arka tarafı. Hoş da bir ambiyans bırakıyor insanın e, hafızasında. Sportif kullanmak hoşuna gidiyor yani bu arabayı. Güzel, gergin makine. Şöyle bir beş dizel değil de diyorsun bir üç olsaydı falan ama bir beş dizel de az yakıyor abi. O da önemli bu sınıfın kullanıcı kitlesi için gayet önemli bir detay. Ben bir yerde test yapmaya başlayınca orada niye hemen inşaat başlıyor acaba? Sivas'ta da böyle oldu.
Frenlere bakalım. Frenler de gayet güzel. Ya frenlerle arabayı çok güzel dizginliyorsun, onu da söyleyeyim. Böyle pıtır pıtır çok içgüdüsel. Ne kadar basarsam o kadar tutuyor. Burnunun yere basmasıyla ayağım paralel oluyor. Ben ne kadar basarsam burnun o kadar yere basıyor. Yani böyle paralel gidiyor. Güzel. Akışını gidişini bir hayli beğendiğim bir otomobil oldu. A yüz seksen böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Otonomi Derede Oto'ya teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.